Ne oldu?
Akşam dönerken birkaç sarhoş yolumu kesti de baba.
Nerede oldu bu olay?
Kahvenin biraz ilerisinde baba.
Nereden geliyordun?
Bir arkadaştan baba. Anneannesi ölmüştü de taziyeye gitmiştim.
Kayınpederin telefon etti. Hiç uğramıyormuşsun.
Giderim baba.
Bütün arkadaşlarına sordum. Onlar da bilmiyorlar.
Kızdan hoşlanmadı mı dersin?
Zannetmem baba. Daha nişanlanmadan evvel sevişip koklaşıyorlarmış. Gizli gizli arabaya atıyormuş kızı.
Bırakma peşini.
Daha erken bekliyordum seni.
Nereden biliyordun geleceğimi?
Mesleğimiz ne yaparsın?
Bu gece çıkar mıyız gene?
Yorgunum.
Yarın sabah seni bir yerde beklesem.
<laughs> Liseli kız mıyım ben?
Peki nasıl göreceğim seni?
Görüyorsun ya.
Bak kızım, oynama benimle.
Ne olurmuş? Yoksa beni de mi dövmekle tehdit edeceksin?
Nereden çıkardın bu masalı?
Gelmiyorum ulan, bas git!
Bağırma.
Ne olurmuş bağırırsan? Çok gördük senin gibi dayıları.
Yahu kızım ben...
Git yoksa fena olursun.
Dün gece telefon ettiler. Bardaymışsın.
Bir borcum vardı. Ödemeye gitmiştim baba.
Yalan söyleme.
Borcum vardı baba.
Kavga çıkarmışsın.
Takıldılar.
Hayatiye karşı küçük düşürürsen beni, evladım demem yakarım. Defol. Defol!
Efendim. Alo. Alo. Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Amma da çabuk kızıyorsun. Merhaba. Tanımadın mı? Ben Hülya. Yani Karanfilli Naciye.
Ne? Nasıl buldun buranın telefonunu?
Mesleğimiz. Hani buluşuyorduk?
Bana bak, alay etmiyorsun ya.
Okulu bırakalı seneler oldu. Gene liseli kız olduğum günleri hatırlayayım dedim. Nerede buluşuyoruz? Hı. Yarım saate kadar. Oldu. <laughs>
Gelsene.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. O kadar özlemiştim ki o eski günlerimi. Sadece eski anıları yaşamadım yanında. İnsan olduğum günleri de hatırladım.
Öyle konuşma.
Gerçeği süslemek neye yarar? Satılık hayvandan ne farkımız var?
İstesen tekrar eski günlere dönersin.
Saat geriye işlemez. O senin dediğin masallarda. Bu yola girdin mi dönüşü yok. Beni Beyoğlu'na bırakır mısın?
Tabii. Bu gece buluşur muyuz?
Gelme. Ne olur gelme.
Ne olurmuş gelirsen?
Yarın aynı yerde aynı saatte bekleyeceğim seni, söz.
Hülya, gelsene. İşte geldik.
Ne vardı beni buraya getirecek?
Ne bileyim, senin o kadar şık giyindiğini görünce.
İyi bok yedin.
Aa.
Sana güzel görünmek için giymiştim bunları.
Sırtına çuval da geçirsen gene de çok güzelsin.
Ne demezsin. Başka bir yere gidelim be. Ne olur bozma bu güzel rüyayı.
Ben rüya olarak görmüyorum.
Keşke ben de senin kadar çocuk kalsaydım.
Bu gece pavyona geleceğim.
Gelirsen bir daha yüzüne bakmam. Beni çok üzersin. O çirkef de beni görmeni istemiyorum.